Merhaba arkadaşlar. Mayıs ayının ikinci örnek soruları yayınlandı. Çözmeye başlayalım. Bir bilgi yarışmasına katılacak olan Ayşe, Beril, Cemil ve Demir'in 2 hafta boyunca günde kaç saat çalıştıkları belirlenmiş ve her birinin çalışma süresi grafik üzerinde gösterilmiştir. Öğrencilerin çalışma sürelerine ilişkin şunlar bilinmektedir. Ayşe, her iki haftada da en fazla ve en az çalıştığı günler aynıdır. Hemen bakalım. Her iki hafta dediği için birinci hafta maviyle gösteriliyor. İkinci hafta çizgili şeklinde gösteriliyor. Dikkat edelim. En fazla çalıştığı gün salı gününe odaklanırsak, salı günü evet en fazla çalışmış bu hafta. Ama onun dışında bundan daha fazla diğer hafta için odaklandığımız zaman en fazla çalıştığı gün çarşamba da yine o gün fazla çalışmış. Dolayısıyla aynı olmuyor. Salı günü ve çarşamba günü diğer hafta fazla çalışmış oluyor. En az çalıştığı güne bakalım. En az çalıştığı gün birinci haftada pazar günü ama ikinci haftada en az çalıştığı gün cumartesi olmuş. Dolayısıyla bu kesinlikle Ayşe olamaz. B için bakalım. Ayşe B şıkkında mı? Pazartesi günü en az çalıştığı güne bakalım. En fazla çalıştığı güne bakalım. Salı günü en fazla çalıştığı gün. Yine salı günü diğer haftada en fazla çalıştığı gün. Bu uyuyor. En az çalıştığı günlere odaklanalım. Cumartesi günü maviler, bakın birinci hafta en az çalıştığı gün, evet, ve çizgili ikinci haftaydı. Yine en az çalıştığı gün cumartesi. Dolayısıyla B şıkkı için kesinlikle Ayşe çıkarımında bulunabiliriz. Peki Beril'e bakalım. Haftanın her günü birinci hafta ikinci haftadan daha fazla çalışmıştır. Şimdi haftanın her günü dediği için birinci haftadan itibaren Beril için, yani maviler birinci haftaydı. Birinci hafta çizgililerden her zaman fazla olmuş olacak. Bakın birinci haftada pazartesi gününde evet fazla ama salı günü eşitlik var. Dolayısıyla Beril olamaz. B'de değildi. Diğerine bakalım. Beril ise haftanın her günü, bakın cumartesine geldiğimiz zaman cumartesi günü birinci hafta daha az, ikinci hafta daha fazla çalışmış. Söylediği kritere burada uymamış. Dolayısıyla bu Beril olamaz. Devam ediyorum. Mavi birinci haftaydı. Fazla, fazla, fazla. Burada eşitlik söz konusu Perşembe günü. O yüzden Beril için bir grafik göremiyoruz burada. Devam ediyorum. Cemil çalışma saatleri birinci hafta gün geçtikçe azalırken ikinci hafta gün geçtikçe artmıştır. Şimdi A şıkkına bakalım. Cemil için uygun mudur? Birinci hafta giderek azalması gerekiyor. Bakın pazartesi de buradayken salı günü yükselmiş. Bu olamaz. C'ye atlayalım.
C şıkkında bir azalma olmuş ama çarşamba günü tekrar çıkış söz konusu. O yüzden bu da olamaz. Denizli'ye bakalım. Bakın pazartesi gününden salıya azalma, çarşamba azalma, perşembe azalma, cuma günü de azalmış giderek pazar günü daha da azalmış ve ikinci hafta için baktığımız zaman ise bir çıkış söz konusu olduğunu görüyoruz. Mavilerde de bir düşüş söz konusu oluyordu. Dolayısıyla bu Cemil için hazırlanmış bir grafik. Demir her iki haftada da hafta sonları hafta içindeki günlere göre daha az çalışmıştır. Hemen A şıkkından başlayalım. Cumartesi günü. Cumartesi günü birinci hafta maviyle gösterilen yer diğer günlere göre daha az çalışmış. Doğru. Ve ikinci haftaya baktığımız zaman da aynı şekilde diğer günlere göre daha az çalışmış. Ve pazar gününe bakalım. Pazar günü de yine birinci hafta diğer günlere oranla daha az çalışılmış. Ve pazar günü ikinci haftanın günü diğer günlere oranla daha az çalışıldığı için bu tabloda, bu grafikte Demir için hazırlanmış. Bu durumda arkadaşlar C şıkkında hiçbir öğrenci için hazırlanmış bir grafik olmadığını görüyoruz. Doğru cevabımız Ceyhan. Diğer soruya bakalım. İkinci soru. Bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Hızlıca okuyalım. Nitelik ve nicelik bakımından çok çok iyi bir okur kitlesine sahip olduğumu düşünüyorum. Beni okuyanlar gündelik ve edebiyat dışı okumalardan uzak duranlardır. Sıradan değildir. Onlar kitap değil yazar okumayı öğrenmişlerdir. Böyle bir okur kitlesini hak ettiğime inanıyorum. Çünkü kalemimin ucunu gelgeç modalar için yontmadım. Hemen şurada gelgeç modalar bizim için bir anahtar sözcük. Artı bu sözcük bununla çok alakalı. Gündelik ve edebiyat dışı okumalar dediği için demek ki bu yazarımız eserlerinde kalıcılığı ön planda tutuyor. Bu durumda anlatılmak istenen hangisi olabilir? Metni oluştururken okurun beklentilerini gözetmemek. Hayır. Yapıtı geleceğe taşıyacak unsurlara önem vermemek. Hayır, önem veriyor bu, tam tersine. Herhangi bir sanat anlayışına bağlı olmamak. Paragrafla ilgisi yok. Eseri geçici beğenilere göre oluşturmamak. Gündelik, bakın burada kastettiği ve yine gelgeç modalar. Yani geçici olanlar, günübirlik olanlar. Dolayısıyla buna karşı çıkıyor yazarımız. Dolayısıyla anlatmak istediği şık D şıkkı. Üçüncü soruya bakalım. Bu metnin anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Hemen şıklardan giderek bakalım zaman kaybetmemek için. Bugün çiçeklerin, ağaçların yüzü güldü. Yüzü gülmek ibaresi arkadaşlar, ağaçlar, çiçekler gülmez, mecazlı bir söyleyiştir. Hemen eliyoruz. Benim de 4-5 aylık ayrılıktan sonra merhaba dedi Yağmur. Yine mecazlı söyleyiş.
Sabah kahvaltıda duydum şıpırtıyı. Şıpırtıyı duyması, farklı duyularla ilgili ayrıntı. Bakalım görmekle ilgili bir şey var mı? Çayımı kaptığım gibi fırladım balkona. Gerçekten yağıyor. Gök yarı güneşli. Görmeye dair bir bilgi olduğu için görme ve duyma var. Farklı duyularla ilgili ayrıntılar söz konusu. Her zamanki gibi değil yağış. Bu önemli. Her zamanki gibi değil yağış derken daha önceki yağışlarla bugünkü yağışı karşılaştırdığını anlıyoruz. C şıkkı da var. Hadi biraz daha diyorum içimden. Islattı epey beni bahçeyi. Tozları yıkadı. Şimdi pırıl pırıl her yer. Denizli şıkkını göremedik. Abartma yok arkadaşlar. Hemen 4'e bakıyoruz. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Edison 67 yaşındayken bütün hayatını adadığı atölyesi yanar. O sırada yanında bulunan oğlu babasının tepkisinin ne olacağını merak eder. Edison oğluna anneni çağır, o da bizimle beraber izlesin der. Ertesi sabah kahvaltıda ailesini toplar ve şu anda bütün hatalarımız yanmış durumda der. Edison bu olaydan 3 hafta sonra ses kayıt sisteminin çekirdeğini oluşturan gramofonu icat eder. Bu olay insan hayatındaki yerini göstermesi bakımından manidardır. Bir kere şıklara bakmadan önce burada olumsuz bir durum söz konusu iken o olumsuz duruma olumlu bakarak güzel bir sonuç mu elde etti? Buna dair ne olabilir? Alçak gönüllülük, yardımseverlik ve şefkat alakası yok arkadaşlar. Bakın iyimserlik söz konusu. Bu olay iyimserliğin yani olumlu bakış açısının insan hayatındaki yerini göstermesi bakımından manidardır. Cevap A şıkkı. 5'e bakalım hemen. Yeşilçam'ın tonton amcası Hulusi Kentmen'le ilgili bir soru. Bu metinde Hulusi Kentmen'le ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Sinema ile şöhret kazandığına. Bakalım 1912'de 20 Ocak'ta Tırnova'da dünyaya geldi. 1932'de sahneye ilk kez Hisse-i Şaia adlı oyunla çıktı. 1942 ve 88 arası emekliliğinin ardından kendisini tiyatro ve sinemaya adadı. 1942'de kamera karşısına geçti. 1971 yapımı Senede Bir Gün filmiyle adını duyurdu. Adını duyurduğu, bakın bir filmden bahsetti. Burada ne demişti? Sinema ile şöhret kazandığına. Adını duyurmak ve şöhret kazanmak aynı doğrultuda olduğu için buna ulaşabiliriz. Sanatın farklı dallarıyla uğraştığına bakalım buna dair bir veri var mı? Hulusi Kentmen tiyatro topluluğu ile turnelere çıkıp birçok yerde oyun sahneledi. 500'e yakın filmde rol aldı. Komiser, esnaf, hakim ve fabrikatör rollerinin aranan yüzü oldu. Kariyeri boyunca birçok filmde Adile Naşit, Münir Özkul, Kemal Sunal ve Tarık Akan gibi isimlerle çalıştı. Aynı zamanda keman ve fotoğrafçılık sanatlarıyla ilgilendi. Yani farklı dallarla uğraşmış arkadaşlar, ulaşabiliyoruz. Sanat hayatına sinema ile başladığına.
Hemen başa dönelim. Burada ne demişti? Sahneye ilk kez Hisse-i Şayia adlı oyunla çıktı. Bu oyundan kastettiği tiyatrodur, sinema değildir ve Ceyhan'a ulaşamıyoruz. Denizli'ye bakalım. Filmlerinde benzer karakterleri canlandırdığına. Evet, ne demişti? Komiser, esnaf, hakim ve fabrikatör rollerinin aranan yüzü oldu derken benzer karakterleri canlandırmış başka filmlerde. Buna ulaşabiliyoruz. Cevabımız Ceyhan. Bir sonraki soruya geçelim. Bu konuşmada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bir soru sorulmuş ve bu soruya cevap verilmiş. Bir soruları bulmaya çalışacağız. Gazeteci ne sormuş olabilir ki? Yazar şöyle söylemiş olsun. Ben İstanbul'un mütevazi bir mahallesinde doğdum. Hayalleri, özlemleri ve umutlarıyla yaşama bağlı insanların bulunduğu bir mahalle. Ne yazık ki buradaki insanlar acılarını, sevinçlerini kimseye duyuramıyorlardı. İşte ben öykülerimle onların sesi olmak istedim. Burası önemli. Buna dair bir soru arıyorum. Eserlerinizde İstanbul'u anlatmanızın nedeni nedir? Hayır arkadaşlar, İstanbul'u anlatmıyor burada. İstanbul'un mütevazi bir mahallesinde yaşayan insanlardan bahsediyor. Bu soru buna ait değil. Sizi yazmaya teşvik eden olay veya durum ne oldu? Bakın şurada ne diyordu? İşte ben öykülerimle onların sesi olmak istedim. Yani buradaki insanların acılarını, sevinçlerini anlatmak için ben aslında yazmaya başladım. Teşvik etti onlar beni. Bu soru buraya uygun. O yüzden hemen ikinci soruya odaklanalım. Diğerlerine bakmadan eğer uyuyorsa B şıkkına ulaşabiliriz. Hayatınıza yön veren bir eser var mıdır? O kadar çok ki hangisini söylesem bilemiyorum. Bakın buraya kadar uydu. Ancak gençliğimizde hem beni hem kuşağımızı etkilemiş bir yazar olan Rilke'nin Malte Laurids Brigge'nin Notları adlı eseri yaşamı, doğayı, insan ilişkilerini oya gibi işleyen anlatımıyla bende ayrı bir yere sahiptir derken, yani benim hayatıma yön veren bir eser bu. Bu şıkka ulaşabiliyoruz. O yüzden cevabımız Bursa arkadaşlar. Yine de emin olmak adına diğer şıkları bir kontrol edelim. İstanbul'un yoksul bir mahallesinde yaşamanız yazarlığınızı nasıl etkiledi? Yazarlığının anlatımına dair cevap söz konusu değil arkadaşlar burada. Öykülerine başlamasından bahsettiği için burada böyle bir durum yok. İkiye bakalım. Çok tanınan ama sizi hayal kırıklığına uğratan bir yazar oldu mu? Hiç alakası yok. Öykülerinizde karakterleri kurgularken nelere dikkat edersiniz? Karakterlerden bahsetmemişti. Gençliğinizde sizi en çok etkileyen sanatçı kim olmuştu? O kadar çok ki hangisini söylesem bilemiyorum. Buraya kadar uygun olduğunu görüyoruz ama birinci şık zaten olmadığı için bunu elemiştik ama yine de bir devam edelim. Ancak gençliğinizde hem beni hem kuşağımızı etkilemiş bir yazar olan Rilke'nin bir yazardan bahsediyor arkadaşlar. Bu şıkkı yakın görsek de kesinlikle birin uymadığını gördüğümüz için bu şıkkı da eliyoruz. Doğru cevabımız Bursa. 7. soruya bakalım hemen. Bu haritada gösterilen güzergah aşağıdaki tur programlarından hangisine ait olabilir? Verileri hemen bir inceleyelim. Kırmızı başlangıç noktası, Nevşehir'den başlıyorlar. Üçgenle gösterilen yer bitiş noktası, yani Avanos'ta bitecek gezi ve mavi de tur güzergahıymış.
Şimdi arkadaşlar bu soruya baktığımız zaman sanki zormuş gibi ama o kadar basit ki. Neden? Çünkü burayla başlayıp burayla bitiyorsa şimdi son cümlelere bir odaklanın. Ne diyor burada? Çavuşin ve Zelve'ye gelir demiş. Hayır, Avanos'ta bitmesi gerekiyor. Hemen tur programı Kızılırmak sularının hayat verdiği Avanos'ta biter. Evet, Avanos'ta biter dediği için şimdi direkt B'yi işaretleyebilirim. Ama yine de bakalım. Göreme ve Ürgüp gezilir. Çavuşin ve Zelve'ye gidildikten sonra yolumuz Kızılırmak'a çıkar demiş. Kızılırmak sonrasında Avanos'tan bahsetmediği için bu da olamaz. Ve yine güneş batarken Nevşehir il merkezine ulaşılır demiş. Hayır, bir kere bu bitiş noktası değil, başlangıç noktası. Yani bunları son cümlelerden elediğimiz için direkt olarak B şıkkına ulaşabiliriz. Ama yine de emin olmak adına tekrardan B'yi bir okuyalım. Nisan ayı tur programı Kapadokya'yı bu ayda gezmek için önce Nevşehir merkezindeki Damat İbrahim Paşa Külliyesi'ne gidilir. Evet, buradan başlıyoruz. Sonra Üçhisar'a gidilir. Sonra Üçhisar'a geçilir. Evet, geçtik bakın. Ardından Kavak'ta çay molası verilir. Bakıyoruz hemen Kavak'a gitti. Çay molasını verdi. Devam. Bundan sonraki duraklar sırasıyla Ortahisar ve Ürgüp olur. Hemen bakıyorum. Ortahisar, Ortahisar ve Ürgüp olur. Ürgüp'ten sonra sizi harika manzarasıyla Göreme karşılar. Evet, Göreme. Göreme'yi gizli güzellikleriyle Çavuşin ve Saklıkent Zelve izler. Hemen bakıyoruz. Çavuşin ve Saklıkent Zelve. Tur programı Kızılırmak sularının hayat verdiği Avanos'ta biter. Yani diğer şıkları okumamıza bile gerek yok. Son cümlelere odaklandığımız zaman zaten ilk başta hemen Bursa'nın olduğunu anlamıştık. Ama yine de okuduk arkadaşlar. Bursa. Diğer soruya bakalım hemen. Bu parçada kolonya ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Rivayete göre önce hayranlık verici su, daha sonra da Köln suyu adıyla pazarlanmaya başlanan kolonya ilk kez 1709 yılında üretilmiştir. Buraya kadar iki tane veri verdi. Hangi isimlerle alınmış? Hayranlık verici su, Köln suyu, yani bakın hemen hangi isimlerle anıldığı şıkkını eliyoruz. Tarihle ilgili bir veri verseydi bunu da eleyecektik. İçeriğindeki maddelerin etkisiyle vücuttaki ısıyı çektiği için ferahlatıcı bir özelliğe sahip olan kolonya ilk geliştirildiği yıllarda tıbbi amaçla kullanılmıştır. Ağız çalkalamada, yara temizlemede, kas ve eklem ağrılarının ovulmasında faydalanılmış, keskin kokusu sebebiyle bir ayıltıcı olarak çokça tercih edilmiştir. Bakın, kullanım alanlarından bahsetmedi mi? Birçok alanda kullanıldığından bahsettiği için A şıkkını da eliyoruz. Osmanlı topraklarına girişi 2. Abdülhamit döneminin ilk yıllarına rastlayan ve kozmetik ürünü olarak da kullanılan bu parfüm Türk geleneğinin türlü şekerlemeler eşliğinde sunulan en gözde ikram ürünlerinden biri olmuştur. Türk kültüründeki yerinden de bahsetmiş ancak içeriğinde neler bulunduğuna değinmediği için cevap Ceyhan arkadaşlar. İçeriğindeki maddelerin etkisiyle demiş ama devamını getirip içeriğindeki maddelerin ne olduğunu söylemediği için cevap Ceyhan oluyor. 9. soruya bakalım. Çok güzel bir soru 9. soru. Bilmediğimiz, bakın bu sözcükleri öğrenmiş oluyoruz anlamlarını. Zaten yeni nesil soruların en çok bu yanını seviyorum. Bilmediğimiz şeyleri görmüş oluyoruz, öğrenmiş oluyoruz böylece. Aşağıda eski kitap ciltlerinde bulunan bazı bölümler tanımlanmıştır. Miklep, kitabın okunmakta olan yerini belli eden ucu üçgenimsi katlanabilir parça. Hemen şuranın miklep olduğunu anlamıyor muyuz arkadaşlar? Üçgenimsi katlanabilir parça. Burası neymiş? Miklepmiş. Şemse, kitabın ön ve arka kapağında bulunan dairevi süs. Şemse, kitabın ön ve arka tarafında bulunan dairevi süs. Şimdi bunu kitap üzerinde görüyoruz şemseyi, ancak okla göstermemiş. Devam edelim. Bu geçtik. Salbek, şemsenin iki ucundaki uzantı süs. Şemsenin, bu dairevinin iki ucundaki uzantı süs. Okla göstermiş. Dolayısıyla burası nedir? Salbektir arkadaşlar. Yazım da çok harika oluyor ama. Evet. Sırt. Formaların tek kağıt tabaka üzerine basılan 16 sayfalık kitap parçası, bağlandığı bölümü örten kısım. Şimdi buna dair bir veri kafamızda şekillendi mi? Bunu bir atlayalım. Sertap'a bakalım. Miklebi kitaba bağlayan, miklebi kitaba bağlayan, evet. Ön kısmı muhafaza eden, miklebe hareket kabiliyeti sağlayan bölüm. Burası sertap arkadaşlar. Buradan eminiz çünkü verdiği veriler beni ona götürdü. Sertap burası. Peki buna göre sırta ulaşamadım. Bakalım hangisi getirilemez diyor. Salbe'yi gördük. Şurasıydı. Sertap'ı görüyoruz. Burası. Miklebi gördük. Neresi bu üçgenimsi bölge? Evet ama sırtı göremedik. Dolayısıyla cevabımız Bursa. 10. soruya bakalım. Bu metne göre aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözün yazımı yanlıştır diyor. Aynı sözcükler kullanılarak oluşturulan söz öbekleri ve birleşik sözcüklerin bitişik mi, ayrı mı yazıldığına karar vermek için cümlede hangi anlamda kullanıldığına bakılır. Örneğin yer ve altı sözcüklerinin birleşmesiyle oluşan yapılar hem yerin altı, yeraltı hem de gizli ve yasa dışı yani yeraltı anlamlarını sağlar. Bu kullanımlardan ilki yeraltı anlamsal açıdan şeffaflık taşıdığından söz öbeği işlevindedir ve ayrı yazılmalıdır. Ancak anlamsal şeffaflığın bulunmadığı ikinci durumda sözcük yeraltı farklı bir kavramı karşılar hale geldiği için yeni bir sözcük olarak değerlendirilmeli ve bitişik yazılmalıdır. Yani arkadaşlar burada anlamdan uzaklaşmasından bahsediyoruz.
Kendi taşıdığı anlamdan sözcüklerin birer birer uzaklaşıp yepyeni bir kavram, yepyeni bir durumun ismi olmasından bahsediyor. Buna göre kendisine çok iyi bakacağımı, isterse sağ kolum olabileceğini söyledim. Sağ kolum olabileceğini söyledim derken burada bizim sağ ve sol kolumuz var değil mi? Sağ kolumuzu kullanarak kastettiği bir anlam var mı? Hayır, burada sağ koldan tamamen uzaklaşmış. Yani kastettiği şey bana yardımcı olabilen bir insan, bana her türlü eksiğimde eksiğimi tamamlayan bir kişi manasına geldiği için burada bir uzaklaşma söz konusu. Dolayısıyla burada bir yanlış yazım var. Bitişik yazılması gerekiyor. Yeni bir kavram kazandığı için, yeni bir anlam kazandığı için A şıkkı yanlış olan ama B'ye de bakalım. Gözlerini açar açmaz başucunda bekleyenlere gülümsemeyi ihmal etmedi. Eğer cümleyi okumasaydım direkt bu da yanlış derdim. Çünkü başucu sözcüğü bitişik yazılır genellikle. Mesela bu kitap başucu olmaya değerdir dediğim zaman başucu kitap ibaresini hepimiz duymuşuzdur. İşte o anlamda olsaydı kesinlikle bitişik yazılması gerekirdi. Ama cümleyi okuduğumuz zaman gözlerini açar açmaz başucunda bekleyenlere, yani kendi yattığı yerin hemen yanında, yakınında olanları gördü dediği için baş ve uç kelimeleri kendi anlamında kullanılmış. Anlamdan uzaklaşarak başka bir anlam kazanmadığı için ayrı yazılması gerekiyor. Bu doğru. Müzenin kurulmasına ön ayak olan sanatçılarımız. Ön ve ayak sözcükleri birleşip yeni bir kavramı karşıladığı için birleşik yazılması gerekiyor. Doğru. Büyük bir maharetle attığı topun kaleye girmesine bıçak sırtı kalmıştı. Evet, bıçak ve sırt kelimeleri ayrı ayrı, hiçbir şekilde alakası yok ama birlikte bir araya geldiğinde yeni bir kavramı karşılayan bir sözcük oluşturduğu için bitişik yazılması gerekiyordu. Dolayısıyla yanlış cevabımız Adana'da arkadaşlar. Evet, böylelikle soru çözümünü sonlandırdık. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Görüşürüz.